Bak sana en sevdiğin yemeği yaptım okulda orman için. Neymiş anne o? Aa, en sevdiğim. <laughs> Neyse. Ben biraz oyuncak evime gideceğim. <laughs> Ne güzel bir oyuncak evim var. <laughs> Her yerde duyabiliyorum. Çok güzel oyuncak evim. <laughs> Neyse bir daha tıkayım. Kızım okul saatin gelmek üzere. Tamam anne. Bayık evim. <laughs> Bayık gibi yazıyorum. <laughs> İlk annem bana bu bayık evini ve bunu bu evi ayırması çok seviyorum. Kızım okul günün geldi. Of tamam anne ya. Orada arkadaşlar videonun adını söylemeyi unutmuşum. Videonun adı Minişler İlk Okuyum. Kızım ilk okuyuna gel. Zamanım geldi. Tamam anne. Acaba ilk okuyum nasıl olacak? İlk okuyuma kaydım. Geçidi diğer okuyumdan daha güzelmiş. <laughs> Aa, arkası ne güzel. Hemen bakayım şu pencereden. <gasps> Yine arkadaşıyım. Burası tam da diğer sınıfımdaki kesme sınıfıma benziyor. Vay canına. Ama neyse. Oh, yeni kız geldi. Merhaba küçük kız. Adın ne bakayım? Galiba bu benim öğretmenim. Evet öğretmenim. Öğretmenim. Siz öğretmenim misiniz? <laughs> Evet ben öğretmenim. Benim adım ay, benim benim adım Mavi Göz. Senin adın ne? Benim adım mı? Benim adım Pembe Kuyak. Aa, merhaba Pembe Kuyak. Çocuklar herkes Pembe Kuyak ya tanısıysan. Anneme ben, ben de annemin benim adımı Pembe Kuyak koymasını istemiştim. Koydu mu senin annen? Evet, Pembe Kuyak doğduğumuzda Pembe Kuyak koydu. Ama zaten Pembe Kuyak doğduğumu bilmiyordu. <laughs> Ama ben Bir pembe kuyaklıyım zaten. <laughs> Neyse. Hadi çocuklar, herkes yerine otursun. Ben de çantama geçeyim. Çocuklar hadi yerinize oturun. Hadi arkadaşım yanıma otur. Tamam arkadaşım, geliyorum. Aa, merhaba. Merhaba yeni arkadaşım. Senin adın ne? Aa, benim adım ne? Benim adım ee, benim adım Pembe Kuyak. Ben de bugün sınıf başkanı oldum. Yani herkese yemekten ben götürüyorum. Yani yemek, yemekten e, sınıfımızda yiyoruz. Ama neyse, sen beni anlamışsın dayı. <laughs> Evet anladım. Öğretmenim benim sıyım hangisi? Su, en arkadaki siyah olabilir, tamam. Neye otursam, neresiydi benim yerim? Ha, sıyısıydı. Ay ne sıyını. Hmm. Aa, ne yapıyorsun? Seni öğretmenime söyleyeyim. Öğretmenim. Ne oldu? Sonraki kız bana vurdu. Tamam, ben şimdi Mavis'e söyleyeyim. Mavis! Nerede öğretmenim? Galiba benim öğretmenim yanındaydı. <laughs> Mavidim. Mavis'tim yani. Neyse fark etmez. Mavis'tim, neden arkadaşına vuruyorsun? Arkadaşın senin bir neden söyledi. Hem o yeni daha. Herkese gayında böyle yaptın zaten. İlk sen geldin sınıfa. Neyse. Bir daha böyle bir şey yapma. Yoksa seni de hmm, neyse. Yoksa seni anneni arayayım ve söyleyeyim. Oh. Benim devriydim. <laughs> Pembe kuyaktım. Bir daha yapmayacağım.
Eminim. Sen yerine getirirsin. Ta tamam öğretmenim. Hı. Çok kötüsün. Ama bak yansıyandayım. Hı. Keşke yansıyanında oymasaydın. Çok kötüsün. Hı, hı. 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 Pembe kuyak sana söyleyeyim mi? Bu sınıftaki tek erkek benim. Bu sınıfa hiç erkek gelmiyor. Sadece bir tane erkek geliyor. O da benim. Ay, adı ne? Benim, benim adım Çiçek. Aa, ne güzel bir adım varmış. Benim adım, benim adım da Pembe. Yani Pembe Kuyak. Ay, senin de çok güzel bir adın varmış. Neyse. Ben de senin ön sıranda oturuyorum. Yastık bana büyük geliyor ama masaya oturmak zorundayım. Böyle oturuyorum ben de her gün. Hmm. Merak etme. O, o, o kız herkese gayında öyle yapıyor. Tamam, anladım zaten. Evet. Ben de senin yan sıranda oturuyorum. Ben de. Ay mi? Kız ya. Sadece burada tek bir erkek var. Zaten öğretmenimiz de erkek değil. Evet, bu sınıfta hep hep kız oluyor. Hep kız. Sadece bu sınıfta kız var. Diğer diğer sınıflarda da karışık var. Mesela bile bu kız sınıfta bir tek bir tane erkek var. Ve o da bir şeyi değerlendirmiyor. <laughs> Ay. Yeni kız geldi. Çok mutluyum. <laughs> Öğretmenimin söylediği kız pembe kuyak mıymış? Aa, evet, pembe kuyak. Çiçek. Aa, evet. Pembe kuyak. Ya, gidip tanısayım mı? Neyse ama öğretmenim bir şey sormayacaktım ama neyse. Bir şey soracaktım da öğretmenime.
Ama neyse birazcık hadi sohbet edelim birazcık. Oyun kahve. <laughs> Aa, merhaba kızlar. Ben de sizin yan sıranızda oturuyorum. Yani yan sıranızda demeyeyim. Alt sıranızda. Ben de onun yanında oturuyorum. Ben de, ben de burada oturuyorum. <laughs> Ah. Biraz büyüğüm ama. Bu yüzü için. <laughs> O yüzden de verdim. Her gün bizi rahatsız ediyor o. Ona bakma. Pembiş kuyak. Tamam. İyi ki senin masanda değil o. Tamam. <laughs> Hmm, diğer masaya boz kaydı. Hmm, neden? Aha evet, birinde bebek oturuyordu. Ama diğer yeri neden boz kaydı? On, ondan biraz sıkısıydım. Birinde de bizim Ece Hanım'ız oturuyordu. Hmm. Benim siyam nerede acaba? Hmm. Öğretmene soruyorum. Aa, evet öğretmenim bizim konuştuğumu bilmiyor. Ah. Zaten say soru tutuyorum. Şu siyah. Benim siyah. Evet Pompon. Pompon neredesin Pompon? Heh, Pompon. Burası senin siyah değil. Neden neden bebeğin siyasına geçiyorsun? Siyası senin siyan. Ah be. Ben susayım. İşte ben çok kötü diyorum ya. Heh, Pompon. Konuşmam. Bebeği de kucağıma alayım. Almayı unutmasın. Bebeğim benim. Ay. Hadi. Ders saati geldi. Şimdi. Çocuk yer. Tabii söyleyeceğim. Parmağınızı üç atın bakayım. Astık, astık öğretmenim. Şimdi diğer par diğer elinizi de dört, beş atın. Astık öğretmenim. Şimdi onları boynunuza dokunarak sayayım. Bir, iki, İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne ediyormuş? Üç ve dört, üç ve beş. Ee, sekiz. Evet, doğru bildim. Doğru bildim. <laughs> Baykustuk. Bu sayı da benim için çok küçük geliyor ya. Ama neyse. İyi ki büyük gelmiyor. Hmm. Her gün sen de şöyle oturmak zorunda kalıyorsun. Acaba bu bu şeyi kaydedip şunu mu alsam? Hmm. Ay bir. Neyse bunu ben Neyse bunu ben Aslı'ya söyleyeyim kardeşim. Aslı kay. Tamam kayıyorum. Nerede? Şu masayı kaydırır mısın? Tamam kaydırayım. Kaydırıyorum. Kaydırdım. Tamam gidebilirsin. Tamam gidiyorum ben. Şimdi dur dur gitme. He. Bir git bir gitme diyorsun ya. Ne oldu? Hmm. Benim için her şeyde durmuş ama aa, bebek zaten sırada oturmuyordu. O uyuyordu. Güzeldi. Ee, şey, masayı şuraya koyabilir misin öğretmen masasına? Çünkü bu di- diğer masa bir, biraz bana küçük geliyor da. Tamam. Oldu. Yaptım öğretmenim. Tamam. Gidebilirsin. Tamam gidiyorum. Huh. Neyse. Çocuklar bunları öğrendiniz şimdi. Bir yastık sizin için kağıt. Bir yakıtan ve kalem bir yakıtan. Bir yakıt geliyor. Çocuklar bütün resim seyret bitti şimdi. Bütün herkese baktım. Bütün herkes ev çizdi mi? Ben ev çizsin dedim ya. Evet öğretmenim, bütün herkes ev çizdi. Tamam. Tavsını vermedim çünkü tavsan zaten boyama yapamaz. Of ya, neden bana vermedi? Ben boyama yapmayı biliyorum.
Tavşan mı konuştu? Hayır öğretmenim, biz konuştuk. Aslında tavşan konuştu değil mi? Evet. Tavşanımız konuşabiliyor. Acaba bunu öğretmenime söylesek mi? Ben de size söyleyeyim. Ben söyleyeyim kızlar. Hayır ben söyleyeyim. Hayır ben. Evet ben söyleyeyim. Niye kısa olduğum için. Evet evet o, o söylesin. Öğretmenim. Ne, ne oldu? Pembe kuyak. Aslında o tavşan konuşabiliyor. Aa, öyle mi? Evet. Tamam. Gördünüz mü kızlar? Evet. Öğretmenim bunu hiç duymadı. Gördünüz mü kızlar? Evet gördük. Pembe kuyak evet. Neyse ben ne, neden parmak? Tamam. Mavis, seni dinliyorum. Parmak kaydıydın. Öğretmenim. Neden? Neden herkese koskocaman kağıt verdin? Bana küçücük kağıt verdin. Çünkü sen arkadaşlarının hepsine kötü davrandın ve ben de sana bu kağıdı vermek istedim. Of ya öğretmenim, bir daha böyle yapmayacaktım ama. Ama beni ittin. Herkesi iteyim. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Benim sınıf başkanı olduğumu unuttun mu? Ben herkese kızı sınıf başkanıyım. Evet. <laughs> İşte de sen ayırsın herkesi böyle yaparak. Öğretmenim iyi yaptın. Ah! Oh! Arkadaşım iyi misin? İyiyim. Ay. Ay. Arkadaşım iyi misin? Ay. Biraz bacağım ağrıyor ama iyiyim. <laughs> Ben düşmedim ki. Ben çok büyük olduğum için düşmedim. Çok büyüğüm ben, onun için düşmem. Of, tam düşecektim. Beni kurtardın. Teşekkür edeyim. Teşekkür edeyim. Oh, masadan düştüm. Çok koyum acıyor. Arkadaşlarım iyi Misiniz benim? Ben biraz kötüyüm. Ayağım biraz ağrıyor. Neyse. Okulun hemşiresine söyleyeyim. Tamam. Ben hemen hemşireye sorup geliyorum. Hadi kayas. Hadi kay. Hastayım. Ne oldu? Şey, bir, bir gidip e, ben e, hemşireyi çağıracağım da sen e, çocuk yere bakar mısın? Ah, oy, oy. E, size bir şey söyleyeceğim çocuk ya. Size ben bir e, hemşireyi çağırmaya gidiyorum. E, size Kıvırcık Hanım bakacak. Tamam öğretmenim, evet. İyi bakayım çocuk ya. Tamam. Çocuk ya, biraz size bir şeyden bahsedeceğim. Çocuk ya, şimdi siz hani böyle, böyle hemşire aslında dışarıda dışarıda bir yerini kontrol ediyor. Ve e, siz böyle çekin, ben e, öğretmenine Esma'ya göster bir şey söyleyeceğim. Ay çok az. Herkesin sandalyesini bozdum. Ay, benimkini bozmayayım. Ay ne güzel. Kiminkini bozabileyim? Aha. Ha. Ha ha. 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 Ha ha ha. Ha ha. Hey! Bunu hemen öğretmen görmeden düzeltmeliyiz. Ay, ay. Düzelttik. Başka kiminkini bozabilirim? Şey, öğ şey öğretmen hanım. Şey, mavi kurdeleye yapmayı unuttunuz. Aa, evet. Burada. Mavi kurdeleye gel. Tamam öğretmenim, geliyorum. Siz bir masaya iyi bakın çocuklar, tamam mı? Tamam öğretmenim. İyi bakayım. Çocuk ya, şimdi e, şey, yemek yerinizi şey, <laughs> biz yemek yaptığım için yemek yerinizi tapıyordum diyecektim. Resimlerinizi tapıyordum.
Ve bakacağım. Ha, öğretmeniniz size ev resmi yapın demişti. Değil mi? Evet, evet. Öğretmenim bize ev resmi yapın demişti. Tamam, herkesinkini toplayayım ben. Toplayayım herkesinkini çocuklar. Siz de orada sohbet edebilirsiniz herkesinkini ararken. <laughs> Şey, kahve sen benim en iyi arkadaşımsın. Evet, biliyorum. Ah, ne tatlısın ya kahve. Evet, çok tatlıyım. Ay, çok kişi varmış ya bu sınıfta. Öğretmenliğine söyleyeyim de biraz azalsın. Hop. Hı. Hmm. Ay. Hı hı. Ay, seninkini alma dedi. Seninkine birazcık bakacakmış öğretmen. Neyse. Şimdi birazcık ben resimlerinize bakayım. Hatta öğretmen kıyamıyor. Acaba neden almış ki? Sadece çocukların beden dersi yapmaya yetiniyor. Heyo. Ama aslında kuyuluyor beden dersi yaparken. Hadi gel mavi ku kurdayı. Tamam, buyurun öğretmenim. Hı. Gel, görüşürüz köpüş. Kendine iyi bak. Allah ne oldu? Ee, şey, biraz mavi kurdayenin e, şey, ya, kulağı diyor da tamam bakayım. Siz gidin. Ben tanıyayım. Tamam, gidiyorum. Hı. Neyse ben tek tek bakayım şunlara. Çocuklar. Bitti. Ah, bitmiş. Bitmiş. Gidebilirsiniz. Tamam.
Al bakayım. Herkes düşürdüğü için seni seninkini almayı unutmuş. Bir kuyağını sayayım da hmm. Orada yalnız yeri sarmış hem siyah. Aa, iyi etti mi? Bu bandını da Saki'den bana yardım etti. Bu bandını Saki'den bana yardım etti. İyi kokuyun çok güzel. Gerçekten. Hmm. İyi kokuyun çok güzel ama artık gitme saati gelmedi. Artık yemek saati geldi. Çocuk ya, yemek saati. Oh, aferin pembe kuyak. Sen yemek getirmişsin. Diğer yerine e, diğer yerine burada kanım bakmak zorunda kalacak. Yemek, senin için yemek yapıp getiriyorum. Yemeğini yiyebilirsin. Ee, tamam öğretmenim, pembe kuyak. Pembe kuyak. Vay, sen çiğ bayık mı yiyorsun? Evet, ben çiğ bayık seviyorum. Hmm, ne güzel. Ben, ben yemekhaneye yok zaten. Ben, ben yemekhanedeki yemek yere kayıt almadım. Annem, annem bana kendisi yapıyor. Aa, öyle mi? Vay canına. Ne kadar da iyisi mavi kurdayı. Evet, ne kadar iyisi. Ben, ben de, ben de hısı iyisini taşıdım. Çocuk ya getirdim. Bakın yiyecek iyiniz, içecek iyiniz. Al bakayım. Hı. Al bakayım sen de elmayı. Al bakayım. Sen de şunu al. Sen de şunu alabilirsin. Şimdi ha. Sen, sen de, sen de sunu al. Sen de su torbayı al. Sen de sunu.
Sen de Sunay. Sen de Sunay. Ah, getirdim. Sen de Sunay. Sen de Sunay küçük tavşan. Sen de Sunay. Bebeği de sana vereyim. Ben bebeği vereyim. Ben gideyim o zaman. Gel bakayım. Küçük benim güzel bebeğim. Benim güzel bebeğim. Hadi sana süt içireyim. Ah. Öğretmenim bana neden yemek vermediniz? Çünkü sen bir sürü yaramazlıklar yaptın. Onun için sana yemek vermeyeceğim. Lütfen öğretmenim, bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum. Hayır yapacaksın diyorum. Nasıl anladın? Çünkü ben senin gözlerinden anlayayım. Oh. Neyse ben bebeğimle yatarım. Benim güzel bebeğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.